Meclis üyelerimiz, bu madde Kozan'da e, kreş yerinin imarı ile ilgili. Biliyorsunuz bundan yaklaşık üç ay önce e, büyük bir açılış yapıldı. Hatta belki öyle bir açılış ki kreşin temelinden daha pahalıya, kreşin kendisinden daha pahalıya mal olan bir açılış yapıldı. Ama geldiğimizde gördük ki daha ilgili yerin imar planı yapılmamış. Biz burada Kozan'a bir hizmet olduğu için tabii ki bu imar planını kabul ediyoruz. Kreş yapılması, Kozan'da hemşerilerimize bir hizmet olması bizim için makbuldür, önemlidir. Ancak bu işleri çıkıp da medyada çok büyük açılışlarla yapıp sonra ortada daha bir şey yokken şov haline dönüştürmek, yapılmayanı yapıyoruz tarzındaki söylemleri de hoş karşılamıyoruz. Görüldüğü üzere bugün bu gündem maddesinde de görüldüğü üzere bizler de destek veriyoruz bu tip işlemlere. Bugüne kadar neler yapıldıysa bundan sonra da yapılması için destek veriyoruz. Ancak bu Kozan ve Sarıçam'daki kreş alanlarının da yapıldığı şov kadar hızlı bir şekilde yapılıp hizmete sunulmasını bir an evvel arz ediyoruz. Teşekkür ediyorum.